What are you looking? The motor might be in here.
Hey, Winchy.
Inside.
Go for it.
Bugün sadece süs tavuğu olarak beslenebilecek bir tavuk türünden bahsedeceğim. Bugünkü videomuzun konusu Habeş tavukları. Görünüm olarak klasik bir tavuktan çok farklı görünse de her şeyiyle dört dörtlük bir süs tavuğudur arkadaşlar Habeş ırkı. Görünümündeki en büyük fark tüy yapısının olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla tüye sahip ve bu tüyler klasik tavuk tüyünden ziyade daha kedi köpek tarzındaki pet hayvanların tüylerine benziyor. Klasik bir tavuk tüyünde bir tane çöp üzerinden sağında ve solunda tüyler uzayarak renk ve desen ortaya çıkar. Habeşlerde ise bu tarz bir tüy görünümü sadece kanat uçlarında var. Yani kanat tereklerinde olduğunu söyleyebiliriz. Habeşlerin ismi bizde Habeş olarak çevrilse de yurt dışında yabancı dilde Silkie diye geçiyor. Dünyada bu şekilde biliniyor. Bunun da Türkçe çevirisi ipeksi demek. Zaten isimlerini de bu ipeksi tüylerinden, bu farklı tüy yapılarından alıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunun yanında süs tavuklarının olmazsa olmazı gürbü tepesi, paçaları ve pompon bir kuyruğa sahip. Ve Habeşler bantam ırk, yani küçük ırklara giriyor. Büyük versiyonları yok. Kökenleri Çin olması lazım. İlk üretim yeri Çin. Pekin Bantam diye de geçiyor zaten. Bu Pekin Bantam sözcüğünün içinde başka süs ırkları da giriyor. Cüce koşinler için de aynı şey söyleniyor arkadaşlar. Zaten şu anda dünyanın her yerine yayılmış durumda bu hayvanlar. Ünlü kaşif Marco Polo'nun Çin'den alarak Avrupa'ya getirdiği söyleniyor ve Avrupa'dan dünyanın her yerine dağılmış arkadaşlar bu hayvanlar. Aslında Pekin Bantam deyip Çin'e bağlamanın da artık bir anlamı yok. Çünkü çok uzun zaman öncesinde Çin'den ayrılmış bu hayvanlar ve Avrupa'da üretilmiş, pek çok ülkede mevcut ve bu gelişim sürecinde başka milletlerin de katkısı olmuş. Orijinalinde ilk üretilen Pekin Bantamlar yani Habeşler beyaz renkte olması gerekiyor arkadaşlar ve daha sonrasında farklı renk tonları, farklı renk varyeteleri de üretilmiş. Bütün renkleri ayrı ayrı anlatmaktansa bütün renk varyetelerinin hepsinin birlikte olduğu bir video göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyahı var, sarı renkte olanı var. Beyaz zaten orijinali safkanı beyaz dedik. Beyazın üzerinde gri lekeleri olduğu bir deseni var. Bu videonun dışında daha fazla pek çok renk varyetesi var arkadaşlar. Habeşlerin ten rengi de gri ve siyah tonlarındadır. Daha çok koyu siyahtadır arkadaşlar. Gözleri gözükmez kafalarındaki takkelerinden görüyorsunuz. Zaten kaliteli hayvan dediğimizde gürbü takkesinin olması gerekiyor. Vücudunun tamamının gürbü tüyle kaplı olması gerekiyor. Tüy oranının fazla olması gerekiyor. Yani eğer kaliteli safkan bir Habeş beslemek istiyorsak. Ten renginin koyu renk olması civcivken ilk çıkım aldığımızda eğer ki karışık çıkım yapıyorsak diğer tavuk ırklarından ayırt etmemizi kolaylaştırıyor arkadaşlar.
Civcivken ayırt etmek kolay olsa da tavuk ve horoz ayrımı bu kadar kolay olmuyor. 4-5 aylık oluncaya kadar tavuk ve horozun anlaşılması biraz zor oluyor. Bu da vücudundaki çok fazla tüyden olayı arkadaşlar. Tavuk ve horoz ayrımı biraz zorlaşıyor ve 4-5 aylık oluncaya kadar belli olmuyor tavuk ve horozu. Zaten bu 4-5 aylık olunca horozlar da ötmeye başlıyor. Ayrıca Habeşler kendi içlerinde de farklılıklar gösterebiliyor. Şekilleri olarak mesela bu videodaki tavuk sakalsız, sakallı ve sakalsız olabiliyor. Sakallı sakalsız versiyonların yanında bir de kıvırcık tüylü olanlar da mevcut arkadaşlar. Videoda görüyorsunuz kıvırcık bir horoz. Yani horoz kıvırcık ise tavuk düz olmalı. Tavuk kıvırcık ise horoz düz olmalı. Bundaki amaç arkadaşlar alınan yavrunun kalitesini arttırmak. Kaliteli yavru almak istiyorsak, sağlıklı yavru almak istiyorsak kesinlikle kıvırcık ve kıvırcığı eşlemememiz gerekiyor arkadaşlar. Ve son olarak da kel boyun dediğimiz bir mutasyonu daha mevcut. Bu mutasyonda hayvanın boynunda tüy olmuyor. Her şeyiyle aynı, sadece boynundaki tüylerin eksik olmasına kel boyun Habeş diyoruz arkadaşlar bu mutasyona da. Aynı zamanda Habeşler senede 100-120 kadar yumurta yapar. Üretimi kolaydır arkadaşlar. Yumurta adedi biraz düşük. Bütün süs tavuklarında olduğu gibi. Soğuk iklimi sevmiyorlar. Genelde sıcak iklimde yaşamayı seviyorlar. İyi bakılırsa, yaşam şartları uygun olursa, hava şartları 6-7 sene kadar da ömürleri sürüyor. Bantam küçük bir ırka göre gayet uzun yaşıyorlar aslında bakıldığında. Habeş tavukları bu şekildeydi arkadaşlar. Bildiğim bütün bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.